Aras Nehri'nin kenarındayız. Aras bugün bereketli. Horasan'dan ileride Pir Hasan köyüne varmadan 3-4 kilometre önce yayın avındayız. Bereketli olsun.
Ha? Aha, takıldı.
Sen tut, sen. Sen önce oltayı kurtar. Bir yayın balığımız daha. Küçük ama bereketli olsun. Şu an bir yayın oltamızda.
Gir gir.
Az geri git. Heh. Evet.
Evet.
Akşam saatleri bir yayın daha.
Geldi bir tane. Çek götür çek.
Şimdi dönüş. Eşyaları topluyoruz. Akşam saatlerinde pek bir şey gelmedi. Gündüz öğleden sonra ne tuttuysak o.